İbrahim ile İsmail Beytullah'ın temellerini yükseltirken şöyle dua ediyorlardı. Ey bizim kerim Rabbimiz! Yaptığımız bu işi kabul buyur bizden. Hakkıyla işiten ve bilen ancak sensin. Ey bizim kerim Rabbimiz! Bizi yalnız sana boyun eğen Müslüman kıl. Soyumuzdan da yalnız sana teslimiyet gösteren bir Müslüman ümmet yetiştir ve bizlere ibadetimizin yollarını göster. Tevbelerimizi kabul buyur. Muhakkak ki tevbeleri en güzel şekilde kabul eden, çok merhametli olan ancak sensin. Ey bizim hakim Rabbimiz, hakim Rabbimiz! Onların içinden öyle bir Resul gönder ki kendilerine senin ayetlerini okusun, onlara kitabı ve hikmeti öğretsin ve onları tertemiz kılsın. Muhakkak ki aziz sensin, hakim sensin, üstün kudret, tam hüküm ve hikmet sahibisin. Hz. İbrahim Aleyhisselam'a bu duayı yaptıran Cenab-ı Allah, Hz. Muhammed Aleyhisselam'ı yaratıp peygamber yapmakla onu kabul etmiştir. Vermek isteyince istemeyi ilham etmiştir. Kendini bilmeyen ahmaktan başka kim İbrahim'in dininden yüz çevirir ki? Biz onu dünyada nübüvvetle müşerref kılıp seçtik. O ahirette de salihlerden olacaktır. Rabbi ona kendini canı gönülden Hakk'a teslim et deyince o derhal alemlerin Rabbine teslim oldum demişti. Bu dini İbrahim kendi evlatlarına vasiyet ettiği gibi Yakup da böyle yaptı ve evlatlarım dedi, Allah sizin için bu dini seçti. Sakın Müslümanlıktan başka bir din üzere ölmeyin. Ne o, yoksa siz ölüm Yakup'a gelip çattığında o evlatlarına benim ölümümden sonra kime ibadet edeceksiniz dediğinde orada mı bulunuyordunuz? Onlar cevaben şöyle demişlerdi. Senin ilahına, senin ataların İbrahim, İsmail ve İshak'ın ilahı olan tek ilaha kulluk ederiz ve biz ancak ona teslim olan Müslümanlarız. İşte onlar bir ümmetti, geldi geçti. Onların kazandığı kendilerine, sizin kazandığınız da sizedir. Siz onların işlediklerinden sorguya çekilmezsiniz.